Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes. Bu videomuza bir soru sorarak başlamak istiyoruz. Şu an tarafsız denildiğinde aklınıza kim veya kimler geliyor?
Mesela gazetecilerden, televizyon kanallarından, yorumculardan, yazarlardan, sanatçılardan, fenomen veya influencerlardan biri olabilir. Biraz düşünün. Bu listeye politikacıları almadık ama konu onlara da gelecek. Yeteri kadar düşündüyseniz podcast tadındaki ilk videomuza başlayabiliriz. Yani bu videomuzda ekranlarınıza bakmak zorunda değilsiniz. Ama kulaklarınız bizde olsun.
Bu videomuzda başlıktan da anlayabileceğiniz üzere sponsorlu tarafsızlıktan bahsedeceğiz. Aklınızda herhangi bir şey canlanmadıysa dünyanın pek çok yerinde yaşanabilecek bir şeyden bahsedeyim. Mesela gazetecisiniz ve öyle veya böyle ünlü oldunuz. Harika, artık sağdan soldan size hediyeler yağmaya başlayacak. Mesela bir holding size gelip diyecek ki sizin başarılarınızı takdirle karşılıyoruz. Bu yüzden çam sakızı çoban armağanı size her sene yurt dışına tatile göndermek isteriz. Ya da başka bir holding gelip diyecek ki sizin gibi başarılı bir gazetecinin daha iyi yerlerde oturması gerekiyor. Bu yüzden falanca muhitteki dubleks evin kirası bizden. Bunu hak ettiniz.
Buraya kadar her şey çok güzel. Ama bir sorun var. Tatile gittiniz, bedava evde oturuyorsunuz. Sonra bir baktınız bu size hediyeler gönderen holdingler büyük yanlışlar yapıyor. Şimdi tüm bu hediyeleri bir daha elde edememe pahasına yine de o holdinglerin yaptıkları yanlışları yazıp konuşabilir misiniz?
<laughs> Kendimizi kandırmayalım. Şimdi diyebilirsiniz ki birkaç tanecik gazetecinin susturulması neyi değiştirir ki?
Evet, belki birkaç kişi çok bir şeye etki etmez. Ama susturulan, manipüle edilen veya yanlışlar söylettirilenler, bu sefer televizyon kanalları, gazeteler, binlerce veya milyonlarca takipçili fenomenler ise işte o zaman işler değişir, öyle değil mi?
Yok canım, benim izlediğim kanal tarafsızdır derseniz saat başı veya ana haberlerin bile arasına sokulan o reklamları hatırlayın derim. Bu insanlar bu reklamları bedavaya yayınlamıyorlar çünkü. Bu reklamlardan para kazanıyorlar. O sizin güvendiğiniz o yayın organları birer işletme ve amaçları da kar elde etmek, tarafsız olmak değil.
Biz bu gazetelere para verip satın alıyoruz. Bu verdiğimiz paralarla bu gazeteler yürümüyor mu demezler mi?
Sizin mesela bir liraya aldığınız bir gazetenin sadece kağıt, baskı ve dağıtım maliyeti beş liradır. Yani gazeteler siz o gazetelerin içindeki haberleri okuduğunuz için değil, o gazete sayfalarındaki reklamları gördüğünüz için para kazanırlar.
Tabii ki bu televizyon, radyo ve sosyal medya için de geçerli. Tabii mesele sadece reklamlar veya sponsorluk da değil.
Evet, belediyelerden, derneklerden ve yurt dışı fonlarından kazanç sağlayan ülkemizde o kadar çok yayın organı var ki inanamazsınız. Ne demişler? Kimin ekmeğini yersen onun kılıcını kuşanırsın.
Hatta benim de içinde bulunduğum yurt dışı destekli sözde habercilik organizasyonunun hikayesini de belki başka videomuzda anlatırım.
Gelelim sosyal medyaya. Seçimler yaklaşıyor ve gün geçtikçe sosyal medyanın dili de bir hayli politikleşiyor. Bunun nedeni yalnızca daha fazla izlenme ve beğeni almak değil aslında. O kadar basit değil.
Size yine bir örnek verelim. Birkaç ay veya birkaç yıl önce politikayla işi olmayan bazı sosyal medya içerik üreticilerinin son dönemde politik olarak bir tarafa fazla yöneldiğini, yani öteki tarafa yüklenmeye başladığını görüyorsunuzdur belki. Yani birdenbire alakasız hesaplar ucu politikaya dokunan içerikler üretmeye başladılar.
Allah Allah, neden acaba? Nedeni keşke sadece daha popüler olma isteği olsaydı ama o kadar basit değil.
Aslında işler şöyle yürüyor. Sosyal medyada herkesin bir fiyatı var ve o fiyatı karşılanan sosyal medya içerik üreticileri istenilen yönde paylaşımlar yapmaya başlıyor. Ve bu arada aklınıza sadece yüz binlerce ve milyonlarca takipçisi olan insanlar da gelmesin.
Hadi bunu da size anlatmış olalım. Daha YouTube kanalımız yüz aboneye, Instagram hesabımız üç bine ulaşmadan bir şirket bir koli dolusu ürününü bize hediye olarak göndermişti. Yani bu işlerde büyük hesap, küçük hesap diye bir şey yok.
Ah keşke bu sponsorlar yalnızca şirketler olsaydı. Çünkü legal bir şirketle anlaşıp onun ürünlerini tanıtmak sizi çoğu zaman yanlış kişiler yapmaz. Sadece rakip firmanın ürünlerini biraz eleştirseniz ve sponsorunuzun ürünlerini biraz fazla anlatıp övseniz yeter. Sonuçta hepimiz hayatımızı idame ettirmek için gelir elde etmek zorundayız.
Ama ya sponsorunuz politikacılar, siyasi partiler, dernekler veya belli ideolojilerin peşinden koşan zenginler olursa?
İşte o zaman işler değişir. Örneğin siz kendi halinde antik tarihle, sporla veya yabancı dille ilgili içerikler üretirken bir anda birileri gelip size seçimlere kadar ayda yirmi bin lira verelim ve sen de biraz şu konulara değin derler ve işler zıvanadan çıkmaya başlar.
Dedik ya, bu insanlara göre herkesin bir fiyatı vardır. Küçük bir hesapsanız küçük bir miktar, büyük bir kanalsanız büyük bir miktar teklif edilir. Ve tahmin edebileceğiniz gibi çoğu insan da bu teklifleri kabul eder. Ve siz de dersiniz ki Allah Allah, bu hesap ya da bu insan niye bu kadar değişti ya?
Tabii ki de bu dönemde ucu politikaya dokunan içerikler üretmek popülerliğinizi arttırabilir. Hatta biz de önümüzdeki aylarda politikacılarla ilgili videolar hazırlayabiliriz. Ama mesela yüz binlerce takipçisi olan bir insan zaten popülerken yalnızca popüler olmak için durduk yere politik içerikler üretmez.
Şimdi geçelim sanatçılara. Zaten sanat camiasının meclisten daha karışık bir yer olduğunu çoğunuz biliyorsunuzdur.
Ayrıca sanatçılar içerisinde çoğunluğun gücünü azınlığın iş almaması üzerine kullandığını bilmek gerekiyor. Yani basit haliyle sanatçıların çoğu gibi düşünmüyor veya konuşmuyorsanız onların dizi veya filmlerinde oynayamazsınız.
Hemen hemen hepiniz belediyelerin düzenlediği ücretsiz konserlere katılmışsınızdır. Hiç fark ettiniz mi? A partisinin konser verdirdiği şarkıcılar var. B ve C partisinin konser verdirdiği şarkıcılar da var. Yani eğer kendinizi bir partiye sevdirmişseniz yaşadınız demektir. on yıldır yeni bir şarkı çıkarmamış, hiçbir konsere bilet satmıyor olsanız da o partinin kazandığı belediyelerde size konser ayarlayacaklardır.
Ama bir gün gelir o partinin istemediği bir açıklama yaparsanız geçmiş olsun. Bir anda bütün şarkılarınız unutulmuşçasına konserler alamamaya başlarsınız. Yani yine ya tarafsızlığı seçersiniz ya da destekçinizi.
Tabi bazen görürsünüz yıllarca A demişken sonra B diyen insanları. Orada durum şöyledir. A tarafın sponsoru git kardeşim artık seni istemiyoruz demiştir. O arkadaş da B tarafına yaranmaya ve yeni sponsorlar bulmaya çalışıyordur. Şunu unutmayalım. Ekranlarda veya kağıt üzerinde size politik mesajlar veren fikir önderlerinin para kazanmaktan başka bir isteği yok.
Peki hiç mi tarafsız yok?
Bunu söylemek biraz riskli ama yine de söyleyeyim. Yok. Eğer gizli veya meşru bir gelirin varsa o gelirin kaynağının istemediği bir şey söyleyemez. Hiç kimse gelip sana ben sana maaş vereyim veya destek olayım, sen de gel beni veya benim destekçilerimi göm demez. Kim kime kendi sevdiklerini rezil etsin diye para verir ki? Bu yüzden eğer bir gün bir sponsorunuz olursa dikkatli olun.
Mesela kolanın zararlarından bahsedebilmek istiyorsanız hiçbir kola firmasından sponsorluk almayın. Eğer bir gün bir televizyon kanalı kuracaksanız ve ihalelere karıştırılan şaibeleri söyleyebilmek istiyorsanız ihalelere giren holdinglerden ve o holdinglerin şirketlerinden reklam almayın.
Eğer bir gün ünlü veya fenomen olacak olursanız ve her siyasi yapılanmanın doğru ve yanlışlarının olduğunu anlatmak isterseniz bu sefer hiçbir yerden ve hiç kimseden para almayın. Çünkü size o parayı verenin istemediği hiçbir şeyi söyleyemez olursunuz.
Şimdi gelelim siyasilere. Şimdi demeyin siyasiler de sponsor mu alır? Alır tabii. Ama bu sponsorlar daha çok destekçileridir ve her siyasetçinin sevenleri ve sevmeyenleri vardır.
Ve bu yüzden bu siyasetçiler genellikle sevenlerini üzecek şeyler yapmamaya çalışırlar. Evet, hepsi az veya çok yalan söyler. Hatta genellikle çoktur o. İlla ki bir tarafın yalanlarına inanmayı seçecekseniz o kişiye değil, o kişiyi kimlerin sevdiğine bakın. Daha fazla vaktinizi almadan ne diyelim?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.